Evet arkadaşlar, bugün somon avına geldik. Derelerde somon var mı yok mu yoklamasını çekeceğiz. Aldığımız duyumlara göre derelerde somon girmiş. Kullanmış olduğumuz takımları şöyle göstereyim. Bir tane okuma URF Telespin kamış. 2.10 boyunda 1.8 gram atarlı bir okumanın kamışı. Kullanmış olduğum makine JMAR 25. Bu makineye sarmış olduğum ip Sea Horse 9 örgülü 0.12 milim ip sarmışım. Şöyle sahtelerimizi de bakalım neyi takalım. Evet, somon avına gelirken yanıma getirmiş olduğum bu tarafta mepsler var. Şu mavi mepse güzel balık vuruyor. Fakat ben bugün şu uğur böcekli olan mepsi seçiyorum. Bana uğur getirsin diye. Evet, bunu alıp takalım ve atışlara başlayalım bakalım. Hemen takalım şöyle. Klipse güzelce oturup oturmadığını kontrol ediyoruz ve başlıyoruz. Şöyle başlayalım. Oltamızı güzel bir açalım. Evet, hazırız. Aldım, aldım.
On numara. Oy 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 oy. Oo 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 ne de o kadar. Sıkma kalamayı, sıkma.
Ya.
Sıkma. Boş ver gitsin. Balığı görelim.
Oo.
Oltanız ikiye katlandı. Aa aa aa.
Tamam balık. Çık oradan. Çık oradan ekranı.
Evet, balık orada. Gene gidiyor.
Oo, aldı oltayı gidiyor. <laughs>
Evet işte bu. Ama ucundan da inşallah kaçmaz.
Oraya gitme baba, orası tümsek daha. Buradan çıkaracaksın, çıkar onu.
Ya da yukarı çekelim onu.
Ha, buradan bir yerden alacaksın onu da işte.
He. Çık oradan İbrahim, çık oradan.
Tamam sen çek.
Tam yormadı sanki ya. Oo, oltayı alsa gelin de. <laughs>
Aha çıktı.
Çıktı mı? Ya. <laughs> Geçmiş olsun. <laughs>
Gel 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 gel.
Yavrum. Oo, iyi yutmuş onu.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok.
Ama çok dönüyor ya. Al yakından alsana, yakından. Yakından al, yakından.
Kaldır abi. Çok güzel.
Ay maşallah.
Ver pozu.
Tutabilsek vereceğiz pozu da.
<laughs> Maşallah.
Abone bir çıkarayım onu. Ay maşallah. Yine 3 numara mepps. Evet, ikinci kez alıyor.
Hadi mi tut bunu? Kaçırma. Tut. Olcay abi tut. Demiş tut bunu.
Bakalım bunu da kaçıracak mısın? O kalamayı açmadığın sürece o atar onu. Ver hayvana, ver. Oo, oo. Dereyi bulandırdın. Yapma öyle, yapma öyle, yapma öyle derim sana ya.
Tut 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 tut.
La tut balığı. <laughs> Ay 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 ay, karıştı burası. Olta kırıldı bir yandan.
Tut. Bırak tamam bırak.
La olta o balığı kaldırır mı ya?
Oltayı kırdık ya.
Ulan olacak.
Alacağım dedi, aldı.
Aldı ama lrf kamışından onu kaldırmaya kalkıyor.
Kaldırma hadi. Bir sınadan çekiyordum ama direkt şey etti da. Elime girdi da. Ha buraya baksana ya.
Ver pozunu da kapatayım videoyu.
Dur abi. İbrahim.
Ulan ne mücadele ettiniz orada.
İbrahim.
<laughs>
Koş benim dükkana. Yazanın arkasında sarı bir olta var.
Ay maşallah, ey maşallah. Eyvallah.
Koltuğun arkasına.
Oltayı da mefta etti. Ay, geçmiş olsun reis.
İkinci balık. İkincisi kırdı ama balığı bu sefer aldık.
Biri oltayı kırdı, diğeri de oturmadı, çıktı.
Çabuk al da gel, çabuk çabuk.
Abi kalamaları çek de gel abi gel. Oo, uçuyor, uçuyor, uçuyor. Kalamaya bak şimdi, kalamaya.
Al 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 al, kenar al al. Al al al. Abi kırar ha, kırar ha, kırar ha Hüseyin abi. Çok güzel maşallah.
Vay. Ne kadar kalama aldı ya.
Çok güzel abi.
Of.
Bak gördün mü nereden vurdu ya Hüseyin abi.
Az daha da yırtaydın, zorlasaydım onu. Kalama iyi ki tam açık gidiyor.
Maşallah maşallah maşallah.
Kaldır kaldır kaldır. Süper.
Etti 3.
Bravo maşallah. Tebrikler.
Kalama ötüyor ötüyor.
Aynen.
Yanıyor. <laughs> Ama kaçacak.
Şansına.
Nereye gitmezsin ha o şeye.
Oo, aldı gidiyor kalamayı. Öttüreyim mi kalamayı gene?
Öttürüyor öttürüyor. <laughs> Of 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 of.
Ey yaşa.
Balık değil canavar. Ne oluyor?
Ta nereye gitti? Ha oradaki o muydu? Sade kalama alıyor.
Kedi kedi.
Ha buraya ağaç var ha.
Kedidir kedi.
Kedi. Aldı bir poz ver.
Kedidir kedi.
İyi de balık.
Ha. Ey maşallah. Eyvallah. Rastgele. Hareket.
Olacak inşallah. Her şey çok güzel olacak.
Olacak mı? İnşallah, inşallah. Aha geliyor balık. Güzel kalamalan iyi yorunu. Sakın acele etme, acele desen gider. Gel gel aşağı gel, aşağı gel. Ağacı geç. Ey maşallah geliyor bir balık daha. Tam sakinlemeden kenara almanı sakın.
Evet,
Gel gel gel. İnşallah kesmez o misinayı.
Yapmaz öyle bir şey.
Oo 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 oo. Oynandan da işte. Çekme kenara, oyun ondan iyice yorulsun. Abi kenara getir bir bekletene bakalım ne yapacak. He? Dibe yatırma onu, dibe yatırma onu. Aha. Aman kalamayı iyi ayarla. Kestirmeni de Ali.
Ben de ayarım değil.
Az daha suyun üstüne çıkart onu. Ha. Geliyor. Oo oo oo. Bu nasıl gitmektir ya? <laughs> Daha aşağı gelme, orada dur. Az yukarı çıkart onu da şey yapsın da yorulsun. Ha ha ha. Allah. Getir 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 getir. O tarafa gitme. Ah. Ey. Oo, geniş balık. Geniş balık. Zevkini yaptın. Yandım. <laughs> Evet, bu kaçıncı balık bilmiyoruz. Saymayı da unuttuk artık. Tebrik ediyorum.
Eyvallah. Her şey çok güzel olacak demiştim. <laughs>
Hemen balığı poşetle. Hadi bakalım Fatih, sıra sende. İnşallah senden de bir aksiyon bekliyoruz.
Benden bir şey beklemeyin abi.
Öyle değil mi? Biraz sıra alırsın bir 4 kiloluk. Ya Allah bismillah. Ah, baba Nevzat da geldi.
Kaptan geliyor kaptan.
Kaptan gel bir yuvarlanma videosu çekeyim sana. Oradan bir yuvarlan. Yavaş aman. <laughs>
Evet. Kaptan tenizi kuruttu geldi seri.
Hemen kulvarda yerini al.
Aa maşallah va. Çek. Tabağı çek de.
Aha la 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 ne oluyor la? Gelir gelmez aldı balığı.
O nedir? Kırmızı benekli mi?
Sanki şey ama ya. Sanki doğadaki somona benziyor bu.
Doğal somon. Erkek.
He, çaktı buralara.
Sabah bunu kaçırdım ben ha.
Şey.
Hem de iki kancadan tuttum onu ha.
Erbabı şey değil mi?
Ne?
Abi hoş geldin. Hoş bulduk canım ben. O da klipse gene büyük ya bu.
Az versene. Nasıl bir balıktır ya?
Tamam. Sen çakmağı ver.
Al.
Ya bu ne be ya?
Bana bak.
Küçük büyüsün de gelsin de.
Küçük müçük başladın. Sen de alırsın inşallah büyüklerini.
Küçük müçük biraz büyüsün de ya. Ben de bileyim.
Hadi bakalım. Reis sende var mı hareket?
Ya büyük bir tane vurdu ama alamadık onu ya.
Nasip diyelim.
Nasip değil.
Rast gelsin. Evet, böylelikle bir avın daha böylece sonuna geldik. Balığa giren her arkadaş dereden çok güzel balıklar çıkarttılar. Balıklarımız güzel, 10 numara balıklar. Videoda göstermiş olduğum ilk giriş yaptığım Mepps'te bu 3 tane balığı aldım. Bizimle beraber avlanan diğer arkadaşlar da bolca balık aldılar. Güzel, bereketli bir av oldu. Bir sonraki avlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.